Baykar Teknik Direktörü ve T3 Vakfı'nın Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar'ı sahneye davet etmek istiyorum.
Burada yola çıkarken Türkiye'de biz bunları ancak dışarıdan alabiliriz diyen bir anlayış mevcuttu. Yani biz ve savunma sanayini düşünecek olursak büyük ölçekte, büyük oranda %85'inden neredeyse üzerinde yurt dışına bağımlılık söz konusuydu. Nasıl yola çıktık? Ne yaparsak yapalım muhakkak fikri hakları ve tasarımı bize ait olsun, özgün olsun. En iyi eser olmayabilir ama en azından kendimize güvenmemiz açısından ilk gün belki en iyi eseri geliştirmesek de kendimize has bir eseri geliştirmiş olacağımızdan bu var olan özgüven problemini de bir anlamda yüksek teknolojideki aşmış oluruz anlayışıyla yola çıktık. Yani bir kere biz tasarlayacağız, fikri hakları bizde olacak, bunun yanında kimseye de benzemeyecek. Bundan daha önemlisi, benim daha fazla önem verdiğim bir husus, yerleşik düzen, çarpık ve yanlış yollara sahip olsa bile biz hem inancımız gereği hem anlayışımız gereği dedik ki asla bu girdiğimiz yolda etik ve ahlaktan ayrılmayacağız. Yani ne yaptığınızdan daha önemlisi bunu nasıl yaptığınız. Şayet o yollara başvuracak olsak, o yollara tevessül edecek olsak belki kısa dönemde belki karlı çıkabilirsiniz ama orta ve uzun vadede asla başarılı olmanız, bereketli, insanlığın faydasına bir sonuç elde etmeniz mümkün değil. O yüzden ben buradaki de genç arkadaşlarıma bunu hassaten tavsiye etmek istiyorum. Girişimlerin, daha yolun başında olan girişimleri açısından bu hususa dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. Ne yaparsanız yapın, sistem sizi bazı şeylere zorlasa, yanlışlara zorlasa da asla hak bildiğiniz yoldan, etikten ve ahlaktan ayrılmayın. Alnınız açık, başınız dik, sonuna kadar mücadele edin. Yeni dönüşümlerin geldiği, yeni paradigmaların geldiği, teknoloji paradigma kırılımlarının geldiği dönemleri yaşıyoruz. Biraz ben bunu sörf dalgalarına benzetiyorum. Yani o dalga doğarken ön tarafında kaldığınızda hep bu avantajınız oluyor. İşte bizim insansız hava araçlarındaki hikayemizde biraz böyle. Bugünün yarışlarına, bitmiş yarışlarına değil, geleceğin trendlerine odaklanmanızı, biz öyle yaptık ve yol aldık, odaklanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Ve şayet bu söylediğim hususlara riayet edersek, ilk günden itibaren, yani o en ufak 2 metrelik uçağı yaptığımızda dahi dedik ki eğer milli ve özgün olursak, bunun yanında etik ve ahlaka riayet edersek, geleceğin trendlerine de odaklanmışsak, dünyanın en iyisini yapmamamız için hiçbir sebep yok. Buna hep inandık ve hep o şekilde çalıştık. Biraz geleceğe baktığımızda önümüzde Bayraktar TB3 dediğimiz kısa pistli uçak gemilerine inip kalkabilen ve binlerce kilometreye uydu kontrolüyle gidebilen, işte Bayraktar TB2'nin biraz büyüğü bir anlamda, Akıncı'nın da daha ufağı diyebileceğimiz ama gemiye iniş kalkış kabiliyetiyle, özellikle kısa pistli gemiye iniş kalkış kabiliyetiyle öne çıkan ve dünyada pek benzeri olmayan bir silahlı insansız hava aracı sistemi Bayraktar TB3. Bununla birlikte tabii burada da görsellerini görüyorsunuz, kavramsal görsellerini. Bir de Akıncı'dan sonra dünyanın da yönünü çevirdiği insansız savaş uçağımızı geliştiriyoruz. Sunumumu sabırla dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.
Çok teşekkürler. Thank you very much. Mr. Selçuk Bayraktar.